Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Biliyorsunuz bir süredir bu çizgileri takip ediyoruz. Bu grafiği takip ediyoruz. Son durumu bu şekilde. Dün siyah düşen çizginin kırıldığından bahsettim size. Zaten yükselen kırmızının da üzerine atmıştık. Ve sıradaki çizgimiz turuncu çizgi. Sıradaki hedef olarak orayı verdik. Ve oraya da geldiğini görüyoruz. Yani aslında Bitcoin yanıltmadı dün bizi. Şimdi de sarı çizgiyi kırmaya çalıştığını görüyoruz. Bakın. Şimdi diyelim buralarda tutundu, yukarı yönlü gidiyor. Nereler hedef olabilir? Şöyle yataylar çizelim. İlk etapta bakın şu bölgeyi deniyor. Daha önce de oradan dönüş yapmış. Şimdi bir daha deniyor arkadaşlar. Onun bulunduğu seviyeyi vereyim hemen. 34.670 seviyesi. Yani oran üzerinde bizim 4 saat kapatmamız lazım. Bunu yapabilirsek sıradaki hedefimiz şöyle olabilir. Şu bölgeler 35.100, daha sonra da 35.670, böyle böyle takip edeceğiz dirençleri arkadaşlar. Yani dirençlerimiz nere? 34.670 bölgesi ilk olarak. Daha sonra 35.100, 35.677 ve 36.465. Son olaraksa bu yükselen trend çizgimiz var burada. Kırmızı. Orada potansiyel hedeftir. Onun bulunduğu yer 36.500 seviyesinde. Yani trend çizgisi bazında durumlar bu. Şimdi şu bölge var özellikle. Bu kırmızıyla siyah. Oranın altına gitmememiz gerekiyor. İşte önemli olan bu. Yani bizim bu saatten sonra 33.000 doları kırmamamız lazım. Hala Bitcoin alınabilir mi? Alınabilir. Ama 33.000'in altına giderse zarar kes yapman lazım. Yani bu şartlar altında alabilirsin. Şimdi arkadaşlar güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Şöyle bakalım, bir günlük grafiği açalım. Yani bayağı istikrarlı bir çıkış var. 1, 2, 3, 4 gündür yeşil mumla kapattık. Bu 5. gün. Bunu bayağıdır yapmıyoruz biz. En son ne zaman yapmışız? Ta Mart ayında yapmışız en son. Ondan beridir böyle yükseliş yakalayamamışız. Yani yeşil mumlarla birlikte. Diğer taraftan da şurada bir tepecik yapmış görüyorsunuz düşerken. Oranın da üzerine attık. Oranın üstünde de gün kapattık. Bu da pozitif. Şimdi detaylıca değineceğiz. İlk olarak günlükte MA50 kırmızı ortalama.
Biz burada kırıyoruz kırmızı ortalamayı. Daha sonra retest, bir retest daha, ondan sonra çöküş. Ne zamandan beri test edilmiyor? Mayıs ayından beri test edilmiyor. Bakın önemli burası. Mayıs ayından sonra ilk kez geldik biz bu MA50 turuncu ortalamaya veya kırmızı şu bölge. Hani istikrarlı bir şekilde kırmaya çalıştığını görüyoruz. Şayet kıracak olursa arkadaşlar diğer hedefimiz diğer ortalama MA55 35.600 seviyesi. Yani orayı takip edeceğiz sıradaki hedef olarak. Eğer düşündüğüm şey olacaksa, yani bütün bu düşüşlerin düzeltme hareketi başladıysa başlamış olabilir. Çünkü biliyorsunuz geçen hafta bayağı negatifti piyasa. 20 bin dolar beklentisi vardı insanlarda. Yani bayağı bir ters köşeye yatırdılar insanları. Tam böyle bir ölü kedi sıçrayışı fırsatı olarak görüyorum ben bunu. Bakın sırayla bütün ortalamaları test etmeye gidebilir. Potansiyel hedeflere geleceğiz. Mesela MA55 3 35.600 bölgesi, MA200 var 38.450 bölgesinde. Bakın 38.450 direkt oraya doğru gider. Yani MA55'in kırılımıyla, yani 35.700'ü kırarsa diyelim 4 saat kapanışlar yapıyor. O zaman 38.400 bandına doğru gider. Daha sonra MA100 var. O da 40.800 ve MA200. Orası da 44.600. Bu her gün değişir seviyeleri, bu ortalamaların gün gün takip edeceğiz. Şöyle biraz geçmişe inelim. Bakın arkadaşlar şura önemli. Ölü kedi sıçrayışı nerelere kadar gider? Mesela Dead Cross nerede olmuş? Bu noktada olmuş. Bu kırmızı MA50. Bu siyah MA200. Bu ikisi ilk kez burada kesişiyor. Bakın Mart 2018. Ondan sonra Dead Cross oluşuyor. Ve gelen yükseliş MA200'e kadar gidiyor. Kıramıyor. Bakın kıramıyor. Ondan sonra kademeli olarak ayı piyasası. Yani MA200'ün üzerinde günlük kapanışlar gelmedikçe boğa piyasasından bahsedilmez. Onu anlıyoruz. Bakın ayı piyasası, Dead Cross, çöküş, MA200'e kadar tepki yükselişi, <clears throat> bir daha kıramıyor, düşüyor, yeni dipler yapıyor. Atıyorum bura 28.000 dolar, burası 24.000 dolar gibi düşünebilirsiniz. Bir daha MA200, bir daha kıramıyor vesaire. İlk kez burada atıyor üzerine 2019'da güzel bir rally yakalıyor. Yani ne anlıyoruz geçmiş verilere bakınca? Eğer buradan büyük bir tepki yükselişi gelecekse hedefimiz MA200. Şu an nerede? 44.000 dolar bölgesinde. Peki Haftalık ne diyor bize? Haftalığa bakalım bir de. Haftalıkta da Bollinger bandımız var biliyorsunuz. Onu takip ediyoruz. Ölü kedi sıçrayışları haftalık MA20'ye kadar geliyor normalde. Bakın şurada kırıyor MA20. Sert düşüş MA20. Sert düşüş MA20. Görüyor musunuz? Yükselişlerde de atıyorum. Oradan destek alıyor. Burada da bakın 2013 ayı piyasasında da tepki yükselişi MA20'ye kadar geliyor. Biz orayı test ettik mi? Test etmedik. Yani Bitcoin çok sert düştü ve hala orayı test etmedik. Bu hafta giderse 44.000 yok 45.000 bandında her haftalık kapanışta bir tık daha aşağıya düşüyor. Yani bu hafta 45.000 olan haftaya 44.000 bandına düşer. Ondan sonraki hafta 43.000 bandına düşer. Öyle öyle gider. Benim tahminim oralara kadar bir yükseliş gelir. Benim tahminim. Yani o vakte kadar ben pozisyonumu kapatmayı düşünmüyorum. Ama ilk etapta kırmamız gereken ortalamalar var. Demin hepsini tek tek saydım. Önemli olan bu bizim için. Tekrar açayım. Bu grafik bizim için önemli. Ve maksimum hedefi bana göre MA200. Bir gün oraya geldi mi ben satarım. Eğer giderse, bakın kesin demiyorum. Ne dedik demin? 33.000 doların altına sarkmayacağız. Bu olmadıkça hedefimizde 40 bin dolarlar var gibi duruyor şöyle bakınca. Yani Bitcoin'de durumlar bu. Bir de biraz da indikatörlere bakalım. Şimdi bu ölü kedi sıçrayışını destekleyen bazı şeyler var. RSI mesela. Daha önce 2 hafta önce mi geçen hafta da mı değindiydik? Düşen bir trend vardı RSI'da. Yani şu günlük grafikte. Evet, çizmişiz daha önce. Gördüğünüz gibi düşen bir trend var. Yani büyük bir trend arkadaşlar. Ocak 2021'de başlayan 7 aylık bir düşen trend. Biliyorsunuz rallideyken hep bu uyumsuzluklardan bahsetmiştim size. Negatif uyumsuzluklar var büyük resimde, dikkatli olalım diye uyarmıştım. İşte bu uyumsuzluklardan bahsediyorum ve böyle bir düşen trend oluştu. Ve gelinen noktaya bakıyoruz. Biz kırdık orayı. Dün de söyledim kırdığımızı. Yani büyük bir trend kırıldıysa güzel bir yükseliş beklersin değil mi? İşte potansiyel hedef bana göre 40 bin dolar arkadaşlar. Hemen bugün demiyorum, yarın demiyorum. 3 hafta 4 hafta bile sürebilir arkadaşlar. Ama 33 bini kırarsa gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman tekrardan Ramço negatife bağlayabilir. Bu işler böyle. Destek kırılmadıkça pozitifsin. Destek kırılınca diğer desteği hedeflersin. O şekilde oluyor. Yani RSI'ya da değindik.
Yani bence önemli noktaydı orası arkadaşlar. Bence önemli noktaydı. Daha değinecek çok şeyimiz var. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu geç paylaşmak istemiyorum. Şimdi altcoin'leri izlerim. Altcoin'ler de güzel hareket yapıyor arkadaşlar. Şimdi benim görüşüm, altcoin'ler de çok sert düştü ya son 3 ayda. Yani onlar da ölü kedi sıçrayışına geçer diye düşünüyorum. Yani ne yapabilirsiniz? Eğer altcoin almayı düşünüyorsan alabilirsin. Ama böyle aşırı uçmuş bir şeye girme tabii ki. Bitcoin'le paralel giden altcoin'lerle ilerleyebilirsin. Yani atıyorum 2 günde 3x yapmış, 2x yapmış bir tane varsa ona girme tabii ki. O çünkü pump dump yapabilir. Ama normal trend şeklinde yükselen varsa yapabilirsiniz. Yani benim öngörüm budur. Önümüzdeki haftalarda güzel yükseliş, altcoin'lerde de yükseliş. Ondan sonra günlükte MA200'e dokunuş, şu siyah ortalama. Ondan sonra yeni bir çöküş. Bunu beklerim. Ama MA200 üstünde tutunursa, kırdı diyelim. Ha, o zaman olayın rengi değişebilir. Onun için ne diyorduk? Haftalık Bollinger orta bandı üzerine iki tane haftalık kapanış görmem lazım diyordum ben. Hani onu takip ederim. O da olursa yeni zirveleri hedefleyebiliriz. De bunları konuşmak için erken. Şimdilik potansiyel hedef 40.000 dolar bölgesidir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.